Demek Cihan Bey size hiçbir şey anlatmamış.
Anlatmamış ya.
Cihan Bey ve Boran Bey'in babası bir değil.
Boran'ın babası. İçindeyken benden nasıl saklarsın ya? Al Bora'yı yıkacaklar.
Anne!
Yeni bölümde Uzak Şehir, Alya ve Cihan'ın hikayesi artık dönüşü olmayan bir noktada. Cihan, belki de ilk kez birine güvenerek en derin yarasını Alya ile paylaşacak. Meryem'den bahsederken duygularını kontrol edemeyecek, tüm kırılganlığıyla açılacak. Bu an ikisini birbirine daha da yakınlaştıracak. Ama gelişmeler bitmiyor. Ecmel'in öğrendiği büyük sır her şeyi alt üst edecek. Cihan yaşadıkları karşısında daha fazla dayanamayacak, kendini büyük bir duygusal kaosun içinde bulacak ve sonunda Alya ve Cihan artık duygularını saklamayacak. Çünkü Alya'nın varlığı Cihan için güven veren bir liman